Yok yere geçirdim günü. Ah nideyim ömrüm seni. Seninle olmadım gani. Ah nideyim ömrüm seni. Geldim geçtim bilmedim. Ağlayıp güssa yemedim. Senden ayrılam demedim. Ah nideyim ömrüm seni. Hayrım şerrim yazılacak. Ömrüm ipi üzülecek. Suret benden bozulacak. Ah nideyim ömrüm seni. Gidip geri gelmeyesin. Gelip beni bulmayasın. Bu benliğe sermayesin. Ah nideyim ömrüm seni. Hani sana güvendiğim, güveni ben yuvandığım, kaldı külli kazandığım. Ah nideyim ömrüm seni. Miskin Yunus gideceksin. Acep sefer edeceksin. Hasret ile kalacaksın. Ah nideyim ömrüm seni. Ah nideyim ömrüm seni.